Küçük Kuzunun Cesareti. Bir varmış bir yokmuş. Yeşil çimenlerle kaplı, rengarenk çiçeklerin kokusuyla dolu bir vadide Pamuk adında küçük bir kuzu yaşarmış. Pamuk diğer kuzulardan biraz farklıymış. Onun yünü diğerleri gibi bembeyaz değil, gri tonlarında ve biraz da dağınıkmış. Sürüsündeki bazı kuzular Pamuk'un bu farklılığını görür görmez ona takılmaya başlamışlar. "Sen niye bizim gibi bembeyaz değilsin?" demiş biri. "Üzerine çamur mu bulaştı yoksa?" diye gülmüş diğeri. Pamuk bu sözleri duydukça üzülür, gözlerini yere diker ve kimse görmesin diye çimenlerin arasına saklanırmış. Bir gün sürü çobanla birlikte büyük bir ormana girmiş. Ormanda ağaçlar öyle sıkmış ki kuzuların çoğu birbirini kaybetmiş. İşte o sırada gökyüzü kararıp yağmur bulutları toplanmaya başlamış. Diğer kuzular korkuyla birbirine sarılırken Pamuk birden aklına gelen fikri söylemiş. "Benim yünüm gri olduğu için ağaç gövdeleriyle aynı renkteyim. Eğer benim arkamda yürürseniz kimse bizi fark etmez. Hep beraber yolumuzu bulabiliriz." Önce kimse Pamuk'a inanmamış ama çareleri de yokmuş. Sonunda sürü hep birlikte Pamuk'un peşine takılmış. Pamuk onları dikkatlice ağaçların arasından geçirip güvenli bir açıklığa çıkarmış. Çoban kuzuları görünce derin bir nefes almış ve hepsini kucaklamış. O günden sonra diğer kuzular Pamuk'un farklılığının aslında onları kurtaran bir güç olduğunu anlamışlar. Pamuk artık saklanmıyor, gururla yürüyormuş. Çünkü biliyormuş ki herkesin farklılığı aslında bir hazineymiş. Ve ormanın kuşları hep şu şarkıyı söylemiş. Kim farklıysa o özeldir.